Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde saat on sekiz otuz üçte hemen baktığımız zaman seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında İz Enerji arkadaşlar payları yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş tarihi işlemlerden on dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor. Şimdi arkadaşlar İz Enerji'ye baktığımız zaman yaklaşık son iki ayda neredeyse iki kat artmış bir hisseden bahsediyoruz. Yani bu tür hisselere genelde S P K biraz daha erken tedbir kararı uygularken bunda biraz sanki geç kalmış gibi gözüküyor. Daha çünkü ilk tedbir kararı kötü bir şey mi arkadaşlar? Şu anlık yani hissenin gerçekten çok ciddi sarsacak bir tedbir kararı değil. Açığa satış zaten yirmi dokuz Ağustos'a kadar birçok hisse, yani bütün hisselerde yasak arkadaşlar. Kredi işlemleri konusu da arkadaşlar çok da ciddi etkileyeceğini açıkçası şu aşamada düşünmüyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, kanalıma aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız iyi olur. Akşamlar diyorum, sağ olasınız.